Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yıkılmış köprümüze bakacağız. Gördüğünüz gibi Gaziantep Şahinbey'de. Gördüğünüz gibi merdiven de yıkılmış. Yollar da böyle kapanmış. Öğretmen evinin orada. Gaziantep Şahinbey. Bak gördüğünüz gibi buldozer da çalışıyor. Yol tamamen deşi, deşilmiş. Gördüğünüz gibi. Böyle yollar da hep kırılmış. Gördüğünüz gibi. Asfaltlar da kırılmış. Herhalde karara göre bura park olacakmış. Park, bildiğimiz yeşil alan park. Ya da otopark olacakmış. Gördüğünüz gibi aşağıdaki öğretmen evi de dahil. Bakın göstereyim şöyle. Hep taşlar kırılmış, deşilmiş. Buldozer da oraya deşiyor. Gördüğünüz gibi. Yani bir tek burası sağlam kalmış. Buralar hep yıkılmış. Gördüğünüz gibi. Buradan da aşağı inen bir merdiven vardı. Orada yıkılmış. Gördüğünüz gibi hep asfalt yollar da hep buldozer çalışıyor orada. Bakalım. Tabii aşağı inemiyoruz herhalde. Tam aşağı inemiyoruz. Bakalım. Buldozerimiz ne yapıyor? Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi temeller yıkılıyor. Böyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle. Yollar kapanmış iki tarafta. Gördüğünüz gibi. Videomuz burada bitmiştir. İyi kalın. Hoşça kalın.